Hijyen T V, temizlik sektörünün sesi.
Evet, Hijyen T V izleyicileri, şu anda Kız Kulesi'nden sizlere ilk röportajımızı yapmak için buradayız. Ee, birkaç tane sorularımız olacak müşterilerimize. Sizi seviyoruz, sağlıklı günler diliyorum. Tamam, sen de gel diyeceğim ama gelme artık. Sana böyle bir ters gelmesen ya. Gelmesen ya. Sen gelme. Gelin miydi o? Abla. <laughs> Hayır, bir yerden vurayım dedim ama.
Yetişemedim.
Evet, merhaba Hijyen T V izleyicileri. Şimdi yanımızda çok değerli bir annemiz var. İsminiz nedir efendim?
Nezahat.
Nezahat Hanım, kızımız Aydan Hanım.
Aydan.
Ee, diğerini zaten söylemeyeceğiz. <laughs> Ee, Nezahat anneciğim, bu pandemi sürecinde halılarını yıkamaya veriyor musun?
Veriyorum.
Nelere dikkat ediyorsun?
Yine tekrar güzel yıkamasına, hijyene bakıyorum. En azından nasıl temizleyeceklerini merak ediyorum, evet.
Bunun için aradın mı hiç anneciğim? Yani bak ben sizin yerinize geleceğim, kontrol edeceğim, bakacağım nasıl yapıyorsunuz bu işi dedin mi?
Ve birinden tavsiyeyle gittiğim zaman evet, aynen o şekilde.
Birinden tavsiyeyle gittin. Peki aradığınız yere yani e, deseniz ki sizin bu işi yaptığınıza dair liyakat sahibi misiniz, ehliyet sahibi misiniz diye sorgulamak ister misiniz? Yani böyle gelen kişinin üzerinde mesela beyefendi takım elbiseli, diğeri ceketli pantolonlu.
Tabii ki.
Hani bir ciddiyet olması açısından aradığınız firmanın logosu olsun istemez misiniz üzerinde?
İsteriz tabii ki.
Değil mi?
Tabii tabii.
Üzerinde ceketi, gömleği neyse o firmanın adı yazsın, arabasında o isim olsun, bir ciddiyet olsun değil mi?
Tabii ki kesinlikle.
Yarın, peki bir sorun yaşadınız mı hiç halı yıkamayla alakalı?
Evet, evet verdik.
Sorun yaşadın.
Yaşadık tabii.
Ne oldu? Nasıl bir sorun yaşadın?
Ee, bir yere verdik halılarımızı.
Tamam, ismi önemli değil.
İsmi önemli değil. Bir ay onların elinde kaldı. O firma birbirlerine girdi.
Oo.
Bizim halılar üç ay boyu e, kayıpta kaldı.
Yazık günah be anneciğim. Yani şimdi e, sen üç ay boyunca halısız kaldın.
Aynen öyle.
Enişteyle kim bilir nasıl sorun yaşadın.
Aynen ona ulaşana kadar zaten sıkıntı yaşadık.
Yani tabii. Şimdi bakın böyle bir sorun yaşadığınız zaman da yapacağınız şey e, şu. Yani ilk önce vermeden önce e, bir halı yıkamanın bir kaydı var mı? Yani maliyeye kaydı varsa vergi dairesine şikayet edebilirsiniz. Kaymakamlığa şikayet edebilirsiniz. Bir oda kaydı varsa o da sizin adınıza bu şey süreci yürütebilir. Benim size nacizane tavsiyem bu firmalara vermeden önce halılarınızı o firmaları bir denetleyin, bir sorgulayın. Ya siz kimsiniz? Bugün araba sürüyorlar, ehliyetiniz var mı?
Zaten o bize ders olmuştu bir defada kesinlikle, evet.
Değil mi anneciğim? Ama keşke öyle olmasaydı.
İşte bazı şeyleri yaşamadan da anlayamıyorsun.
Sen cansın.
Aynen, aynen. Bazı şeyleri yaşamadan.
<laughs> İşte gel böyle insanlar üzülüyor.
Evet, bilinçli olmak lazım.
Ben gerçekten bilinçli olma, bilinçli tüketici olmak lazım. Açıkçası ben hani e, bu e, şeyi de röportajları yapmamızın sebebi de müşteriyi bilinçlendirmek adına e, sizleri hani halı yıkamacılardan beklentiniz nedir mesela? Ben size bir soru daha sorayım.
Ya yani sadece halı yıkama olarak düşünmemek lazım. Bizim milletimiz biraz çekingen bir millettir. Yani bizim her hakkımızı sonuçta bir, eee, hizmet bekliyoruz.
Evet, bravo.
Bir para da değil mesele. Yani o işin hakkını almak istiyoruz. O yüzden de, eee, her şeyi usulüne uygun yapan yerleri tercih etmemiz gerekiyor.
Kesinlikle. Değil mi?
Bunun için de tabii, eee, incelememizi doğru yapmamız gerekiyor. Bu bizim belki on dakikamızı alacak ama Çok önemli.
Sizi tebrik ediyorum. Bana zaman ayırdığınız çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Sana teşekkür etmiyorum. <laughs> Sağlıklı günler diliyorum. Görüşmek üzere. Camı az daha indirebiliyor muyuz? Sizi tanıyalım.
Hafize ben.
Hafize Hanım Kız Kulesi'ni ücretsiz olarak e, izliyordu arkadaşlar. Biz de Hafize Hanım'ı konuk aldık. Hafize Hanım, halılarınızı yıkatıyor musunuz?
Yıkatıyorum, evet.
Yıkamaya veriyorsunuz. Halılarınızı yıkamaya verirken nelere dikkat ediyorsunuz Hafize Hanım? Bu arada çok güzel isminiz var. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Ee, yani arkadaşlardan ben daha çok tavsiyesiyle.
Arkadaşlar yani network marketing sistem dediğiniz kişiden kişiye tavsiye edilen bir aracı.
Evet.
Şimdi hiç yıkattığınız yeri görmeye ihtiyacı hissettiniz mi Hafize Hanım? Yani bakayım ben buraya yani nasıl yıkıyorlar dediğiniz oldu mu? Bence etmelisiniz çünkü hijyen çok önemli. Ee, bu arada çünkü pandemi sürecinden geçiyoruz. Siz de takdir edersiniz ki pandemi süreci çok tehlikeli bir süreç. Ee, hijyen de çok önemli sağlığımız açısından. Yani bunlara dikkat ederseniz bence daha iyi yaparsınız. Bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağlıklı günler diliyorum.
Ben kendim yıkıyorum, hiç vermiyorum.
Sen kendin yıkıyorsun. E sen maşallah diyeyim ben sana o zaman ha.
Evet, ben sevmiyorum. Maşallah, bence de maşallah söyle.
Vallahi helal olsun teyze sana.
Oldu.
Sağlıklı günler diliyorum. Ee, daha önce hiç halı yıkattınız mı?
Yıkatmadım.
Yıkatmadınız.
Evet.
Çok güzel. Nasıl yıkıyorsunuz halılarınızı?
Basbayağı yıkıyoruz. Yani nasıl derken evet.
Kendiniz yıkıyorsunuz.
Ya ben yıkamadım daha önce de ben küçükken falan annem yıkıyordu.
Yani
Yıkayanları gördük yani.
evde halı yok herhalde.
Var.
Var. E peki o halının e, hijyenini, temizliğini nasıl sağlıyorsunuz?
E, süpürüp silerek bir şekilde. Ha, yıkatma dışında kendi imkanlarımızla.
Tamam. Yani şöyle söyleyeyim o zaman ben size. Halılar bakteri barındırıyor. Tüylü olduğu için. Bunları siz ne kadar da silseniz süpürseniz ister istemez onlarda leke, kir oluşuyor.
Mutlaka akarlar oluyor. Tozlar, evet.
Bravo, bravo. Aynen öyle. Bunlar için de e, biz İstanbul Kuru Temizlemeciler Oda Başkanımız, Başkan Vekilimiz yanımızda. Bunun için halkı bilinçlendirmek adına ve sizlerle röportaj yapmak adına sahaya indik, sokağa indik. E, yani bundan sonra halılarınızı bence kendiniz yıkamayın. Bir halı yıkamacıya verin. E, bunun için de e, prestij olarak da geldiği zaman onları sorgulayın. Mesela bir bu işi yaptığınıza dair de bir belgeniz var mı, bilginiz var mı diye onları sorgulayın bence. Sizin için daha iyi olacak.
Mutlaka yaparım. Evlendiğim zaman kendi şahsıma bir evim olsa yaparım. <laughs> Henüz bekar.
Tamam, kıs kısmetleri bekliyoruz. Size e, böyle bir röportaj yaptığınız için teşekkür ederim. Sağlıklı günler diliyorum.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun efendim. Görüşmek üzere. Merhabalar, sizi tanıyabilir miyim?
Merhaba. Zahide Uzun.
Zahide Hanım, daha önce halı yıkattınız mı?
Evet.
Ee, peki bu halıyı yıkatma karar verdiğinizde nasıl bir yol izlediniz?
Vallahi en iyi ve en uygun yıkayan yerleri tercih ettim.
Bunu nasıl buldunuz? Yani en iyi sizin için nedir veya en uygun derken de yani şöyle söyleyeyim size. Bir halı yıkamacıdan beklentileriniz nelerdir?
Da hijyenik olması.
Çok güzel, bravo. Bunu nasıl gidip görmeyi hiç düşündünüz mü?
Yok, düşünmedim. Çocuklarım olduğu için.
Çok güzel ama ben de size tavsiyem en azından bir gideceğiniz yere geleceğinizi belirtirseniz, onlara verip sizi yerinizde ziyaret edeceğiz derseniz sizin açınızdan daha iyi olur. Sizi ciddiye alırlar en azından.
Hmm, teşekkür ederim.
Peki ben size şöyle bir soru sorayım. Sizce halı yıkamaya vermeye karar verdiğiniz zaman halının kirli olduğunu nasıl anlıyorsunuz? İlla bir lekelenmesi mi gerekiyor? Bir şey mi dökülmesi gerekiyor?
Evet, lekelenmesi gerekiyor.
Veya
Bir de bir yılı doldurması, yani iki üç ayı doldurması gerekiyor.
Tamam. O zaman ben de size şöyle söyleyeyim. Yani minimum altı ayda bir yıkatmanızı nacizane ben kendim size tavsiye ederim. Ee, çünkü çok kullanılan bir yerse altı ayda bir kesin tavsiye ederim. Yani bunu. Ee, koltuk yıkattınız mı hiç?
Evet.
Onlar için de aynı yerden hizmet aldınız anladığım kadarıyla.
Hı hı, evet.
Çok güzel. Yani bundan sonra e, benim size nacizane bir fikrim de şu olsun. Halınızı vermek istediğiniz yere bu işi yaptığına dair bir ehliyet sahibi mi, riyakat sahibi mi? Yani e, siz bu işi yapıyorsunuz ama belgeniz var mı? Ehliyetiniz var mı? Bunu sorarsanız bence daha iyi sonuç alacaksınız. Çünkü profesyonel insanlarla iş yapmanın ayrıcalığını farkında. Şöyle söyleyeyim. Beyefendi bizim İstanbul Kuru Temizleme Oda Başkan Vekilimiz. Örneğin bir halıcıyla bir sorun yaşadığınız zaman, bir problem yaşadığınız zaman e, onu şikayet edebileceğiniz bir merci makam olmalı.
Yok, hep her seferinde memnun kaldım.
Değil mi?
Sorun olmadı.
İyi, bir daha inşallah sorun yaşamazsınız. Bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağlıklı günler diliyorum.
İyi günler.
Halıları yıkamaya verirken siz mi karar veriyorsunuz, eşiniz mi karar veriyor?
Ee, Türkiye az.
Türk <laughs> yıkamaya verdiğinde enişte mi karar veriyor, sen mi karar veriyorsun? Ha?
Niye enişte karar versin? Ben karar <laughs> veriyorum.
İşte burada, bravo. Sana e, bu pandemi pandemi süreci bittikten sonra halılarını yıkatmayı düşünüyor musun?
Ben önceden yıkattırdım, sonra bir daha yıkattıracağım.
Ya o zaman sen sürekli halılarını yıkamaya veren bir ablasın.
Evet.
Doğru mu? Peki halılarını yıkamaya verirken nelere dikkat ediyorsun abla?
Temizliğe, hijyene.
Ya bu halı yıkamacı bildiğin bir yere mi veriyorsun?
Evet.
Yani tanıdığın bir yere mi?
Aynen.
Veya bir arkadaşın mı öneriyor? İnternetten mi buluyorsun?
Tanıdığım yere veriyorum.
Tanıdığın yere. Hiç sorun yaşadın mı halı yıkamayla alakalı?
Yok.
Yaşamadın.
Yok.
Peki bir halı yıkamayla alakalı sorun yaşasan ne yaparsın?
Ne yaparız oğluşum?
Tamam.
Şikayet ederiz. Değil mi?
Tamam. Ben size şöyle söyleyeyim.
Şikayet ederiz.
Be- Şimdi beyefendi İstanbul Kuru Temizleme Oda Başkan Vekilimiz.
Evet.
E, halılarınızı yıkamaya verdiğiniz yerin mutlaka vergi kaydı olduğunu sorgulayın.
Vergi
Yani bir kaymakamlığa şikayet edebilmek için bir vergi kaydı olduğunu sorgulayın. Daha sonra bir odaya kaydı olduğunu sorgulayın. Bu insanlar size hizmet verirken sağlıklı hizmet verdiği için onlar denetlenebilsin. Sizler de halk olarak bizim yanımızda olun ki bizler de bu süreci daha sağlıklı bir şekilde atlatalım. Bize vakit ayırdığın için çok teşekkür ediyorum sana. Sağlıklı günler diliyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Evet, şimdi Hijyen T V ekranlarında Kız Kulesi'nde röportajlarımıza devam ediyoruz. Sizi tanıyalım.
Ben Ramazan Şen.
Ramazan Bey, halıları e, siz mi yıkamaya veriyorsunuz, eşiniz mi? E, bu arada evli misiniz?
Abi ben evliyim. Halıyı kendim yıkıyorum.
Adam ya. Nasıl yıkıyorsun abi? Bize de öğret bu işin sırrını.
Çok güzel abi. Deterjan,
Ne var? Deterjan ne kullanıyor?
Ariel, Omo, Persil, Tursil.
Abi sen evde suyu döküyorsun.
Ortaya karışık. Teyze suyu bulmuş bak. Ben de Tursil'i buldum.
Evet Ramazan Bey, e, halı yıkamayla alakalı hiçbir sorun yaşadınız diye ben sana ne sorayım abi? Sen şimdi halıları yıkamaya vermiyorsun. Hijyen deyince aklına ne geliyor?
Hijyen deyince temizlik geliyor abi.
Temiz. Peki sen de halının temiz olduğuna inanıyor musun?
Halıların genelde temiz olduğuna ben inanmıyorum.
Sen yıkadığında temiz olmadığına inanmıyorsun. Ama bir halı yıkamacıya gittiğinde
Ee, yani duruma göre bazen kirli de gelebiliyor.
tamam kirli de gelebiliyor.
Ee, temiz de gelebiliyor.
Evet, yani bir sorun yaşayabiliyorsun.
Tabii tabii.
Peki bununla alakalı e, hiç e, halı yıkamaya verdin mi sen? Arayıp bir sorun yaşadın mı?
Halı yıkama tabii genelde halı yıkamaya. Yani e, bir sorun şu anda yaşamadık ama tanıdıklarımızın mesela ilk yıkamada tozlu pis geldiğini söyleyenler oluyor.
Tamam. Şimdi ne kadar süre içerisinde halı yıkatıyorsunuz veya koltuk yıkattınız mı hiç?
Ee, koltuk yıkamasını henüz yapmadık ama e, şu şekilde kendi e, cihazımızla yaptık.
Evde siliyoruz diyorsunuz.
Yok, kendi cihazımızla yaptık.
Öyle mi?
Halı, e, koltuk yıkama makinesi, halı yıkama makinesiyle.
Evet.
Ayrıyeten halıları zaten genelde halı yıkamaya veriyoruz yani üç ayda bir genellikle,
Minimum altı ayda bir halılarınızı yıkamaya vermelisiniz.
aynen altı üç ara.
Hijyen deyince aklınıza ne geliyor dedik? Halı yıkama verirken dikkat ettiğiniz kriterler nelerdir?
Halı yıkamaya tabii ki öncelikle insanların insanlara e, seviyeli, saygılı, dürüst bir şekilde esnaf olmaları, aynen diyalogları bilhassa ona dikkat ediyoruz.
Diyalogları. Kesinlikle. Güzel.
Ayrıyeten e, indirim konularında yardımcı olurlarsa daha da bir hoşumuza gidiyor.
O da beni daha çok mutlu ediyor diyorsunuz.
O bizi tabii.
Görsel olarak peki mesela birisi baktığınız zaman takım elbiseli, birisi tişörtlü, birisi... Gelen kişinin üzerinde firma logolu olması sizce bir etki sağlar mı?
Ya tabii firma logolu, e, ne bileyim üstünde telefon numarası olan, e, e, yani en azından e, binalardaki kamera kayıtları altına işletmenin tabii tabii araç olur, üstünde mont olur, onlar şekilde düzgün bir şekilde olursa daha iyi olur.
İşletmenin, işletmenin adının yazacağı bir araba değil mi? Araç logolu. Bunlar çok önemli. Teşekkür ederim Ramazan Bey. Bize zaman ayırdınız.
Rica ederim.
Sağlıklı günler diliyorum size. Evet, sizi tanıyalım.
Emine Şen.
Emine Hanım. Halıları yıkamaya verirken eşiniz mi karar veriyor, siz mi karar veriyorsunuz?
Ben karar veriyorum.
Siz karar veriyorsunuz. <laughs> Biraz önceki korkmaydı. Evet. Halıları hangi sıklıkla veriyorsunuz?
E, Senede iki kere veriyorum.
Evet, doğru olan bu. Koltukları?
Koltuklarda bir kere.
Bir kere senede. Evet, minimum olan bu. Doğru olan bu.
Yani örtü kullandığımız için bir kere veriyorum.
Aynen öyle. Halıları vermek için aradığınızda halı yıkamacıyı hangi soruyu soruyorsunuz? Ve hangi soruları sormalısınız? Hangi kriterlere dikkat etmelisiniz?
Yani zaten belirli bir halı yıkamacımız var.
Bir tane var. Bir soru yaşadınız mı daha önce?
Evet. Hiç yaşamadık yani. Genelde ona veriyoruz. Her sene ona.
Her sene ona veriyorsunuz.
Evet.
Ben de size şöyle bir kendimce bir tavsiyede bulunayım. Eğer bir halı yıkamacıdan memnunsanız macera aramayın.
Aynen.
Gerçekten macera aramayın. Ee, bir de halıyı yıkattığınız yeri bir zaman bulup Kendi halı verdiğiniz süreç olmasa bile gidip yerinde bir e, görün diye size tavsiye ederim.
Aynen doğru.
Bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim.
Teşekkürler. Ben teşekkür ederim.
Sana değil. Çok mersi. İyi günler diliyorum. Bu çocuklar kimin? <laughs> Çok tatlı bunlar.
Kız kardeşlerim.
Sizi tanıyalım.
Esin.
Esin Hanım. Hangi sıklıkta halılarınızı yıkamaya veriyorsunuz?
Eee, senede dört defa veriyorum.
Ciddi olamazsın ya.
Evet.
Abi bize niye böyle müşteri denk gelmiyor ya? <laughs> Esin Hanım.
Biraz titiz olduğu için ondan öyle.
Öyle mi anneciğim?
Çok titiz ondan öyle. Yoksa d- senede dört sefer halı yıkanmaz.
Tabii. Şimdi ee, Esin Hanım koltuk yıkama yaptırıyor musunuz?
Evet, yaptırıyorum.
Yaptırıyorsunuz. Peki halı yıkamada koltuk yıkamaya verirken, halınızı yıkamaya verirken hangi kriterlere dikkat ediyorsunuz Esin Hanım?
Ya, ilk önce, eee, kesinlikle halıyı süpürüyorum.
Siz.
Hı hı. E eee, halıyı
Peki halıyı verdiğiniz yer halıyı çırpma dediğimiz yani bir süpürme işlemi yapsa?
Ya, o tabii ki olabilir ama ilk önce ben evde kendi temizliğimi yapıyorum. Halımı çırpı eee, temi süpürüyorum, kılları falan toparlıyorum önünü arkasını. Daha sonrasında, e eğer ç evim müsaitse keşke olsa çırparım ama çırpılmıyor. A ondan sonra katlıyorum, veriyorum.
Anladım. Çok güzel. Herhangi bir sorun yaşadınız mı halı yıkamacılarla alakalı? Yani halınızı yıkamaya verdiğinizde bir sorun yaşadınız mı?
Ya, evet, eee, çıkmayan lekeler oluyor.
Evet.
Tabii onun gibi sorunlar yaşıyorum.
Çıkmayan lekelerde sorunlar yaşıyorsunuz. Peki halıları almaya gelen arkadaşlar sizin halılarınızı almaya geldiğinde yani üzerinde tişört, gömlek, pantolon yani nasıl geldiler? Kılık kıyafetine dikkat eder misiniz?
Tabii ki. Ya, sonuçta bu bir temizlik olayı.
Evet.
Ya, gelen kişinin kriteri tabii ki çok önemli. Paspal bir hâlde gelirse ya, aynı şöyle düşünün: Evinize yardımcı bir bayan alıyorsunuz. Gi bir geliyor ki kendi o kadar pis ki. Şöyle bakıyorsunuz, kendine bu kadar bakımsız olan başkasının evine ne kadar değer verip ne kadar bakabilir diye düşünürüm yani.
Sizi te sizi tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum Esin Hanım. Sizi tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Sağlıklı günler diliyorum.
Ben de teşekkür ederim, sağ olun.
Anneciğim merhabalar.
Merhaba.
Hijyen T V ekranlarında sokak röportajlarındayız. Seninle seni tanıyalım anneciğim.
Ben Kıymet Orak.
Kıymet anne, halılarını hangi sıklıkla yıkamaya veriyorsun?
Daha önce altı metrekare vardı, dört metre biliyorsun kalın kalın halılarımız vardı.
Evet.
Artık biz onları bıraktık.
Tamam.
Çünkü belden sakat olduk, boyun fıtığı olduk.
Çok geçmiş olsun.
<laughs> Sağ olun. Şimdi ha- makineyle yıkanabilen halılar aldık.
<laughs> Sen kesin çözüm bulmuşsun.
Vallahi buldum. Her hafta yıkıyorum.
<laughs> Sen halı yıkamacılar için kötü kadın müzeyyen rolündesin. <laughs>
<laughs>
Koltuk yıkama yaptırıyor musun peki?
Yaptırıyorum. Ha.
Onu hangi sıklıkta yaptırıyorsun anneciğim?
Onu bir iki defa çağırdım. Deterjanlı bırakıp gidiyorlardı. Onu da kendim yıkamaya karar verdim.
<laughs> Çok güzel. Ama şöyle söyleyeyim anne, koltuk siliyorsan eğer koltuk silinmez, yıkanır.
Yıkanır.
Yıkattır. Ee, çünkü evet, evet deterjanlı kalmamasına özen gösterelim.
Silemeyi, silmeyi sevmiyorum. Aynen, aynen, aynen.
Aynen, yani bunlara çok özen gösterelim.
Deterjan bir zehir.
Kesinlikle. Kıymet anneciğim, halı yıkamacılarla alakalı hiç sorun yaşadın mı?
Çok.
Ne yaşadın?
Birinci halılarımı yıkamaya verdim. Ve halılar geldi mis gibi kokuyor. Açtım, serdim. Bir hafta sonra halılar yapış yapış. Deterjandan.
Yani durulanmadan geri gelmiş.
Durulanmadan gelmiş. Deterjanla durulanmadan geri gelmiş. Bir hafta içinde geri hani on beş kişi
Şikayet edip de e, halı yıkamacıyı aradığın zaman nasıl bir tepkiyle karşılaştın?
geldi götürdü, aynısını geri getirdi.
Yani bir şey değişmedi o zaman.
Hayır hayır değişmedi.
Sadece aldı, tekrar yıkadı, geri getirdi.
Aynen, aynen, aynen öyle yaptı. Yıkamadan geri getirdi. Sadece jiletini değiştirmiş, bir de yine parfüm sıkmış.
Yıkamadan gene geri getirdi. Parfüm sıkmış, gene getirmiş.
Ya dedim sen beni mi kandırıyorsun? Tamam onu bıraktım.
Peki halı, yıka, halı yıkamacıyı onu bıraktın. Başka halı yıkamacıyla sorun yaşadın mı?
Ee, evet koltuklarımı yıkamaya verdim.
Onu ne yaptı?
Onlar da geldi hemen on beş dakikada bir köpürttüler köpürttüler böyle. Ya başta duracağım beraber, yani yardım edeceğim durulansın diye.
Evet.
Oldu gibi sabunlu kaldı. Geçen bir süpüreyim dedim. Süpürgemden köpükler taştı böyle.
Allah Allah. O kadar yani.
Ciddi söylüyorum. Evet o kadar. Ben hangisine güveneceğim?
Vallahi anneciğim. Hangisine güveneceksin? Telefon açtığın zaman soracaksın. Diyeceksin ki kıymet anneciğim, siz İstanbul Kuru Temizlemeciler Odası'na kayıtlı mısınız?
Hı.
Siz oda kaydınız kayıtlıyız derlerse ben sizin gelip yerinizi göreceğim de, bakacağım de.
Kayıtlıyız derler.
Benim eşim de çok merak ediyor böyle yerleri de. Onlar sana <laughs> yani gelmemen için veya senin halını almamak için eğer öyle kötü bir yerse senden kaçacaktır. İyi bir yerse buyursun gelsin çayımızı içsin diyeceklerdir. Bize zaman ayırdığın için çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Sağlıklı günler diliyorum kıymetli anneciğim.
Böyle duyarlı olduğunuz için. Bu gerçekten büyük e, sıkıntı. Yani çoğu da o yüzden.
Bizler sizleri bilgilendirmek adına, sizleri e, daha sağlıklı, daha bilgili olmanız adına size bu soruları soruyoruz. Sokağa çıktık, sizlerin nabzını tutuyoruz. Yani bir halı yıkamacıdan beklentileriniz neler diye sorsam ben size ne dersiniz?
Ya ben madem güvenip veriyorum, belli, az bir para da vermiyoruz.
Değil mi? Yani sonuçta bu insanlar parayı kolay kazanmıyor.
Yani e yani kolay kazan biliyorsun e, bugünkü asgari ücret şartlarını. Ben emekli oldum, şu kadar bir bin yüz liradan emekli oldum. Ben o, ondan para ayırıp halı yıkama, çünkü yıkayacak yerim yok.
Sana tabii iki yüz lira para vereceğim, onu ne yapacağım? Tabii. Yani çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Sana sağlıklı günler dilerim anneciğim.
Ben de sağlıklı günler.
Görüşmek üzere.
Benim halım yok ki.
Bitti abi. Adamın halıyla ne işi olur abi?
Benim halım yok ki.
Sen eşine soracaksın, bayanlara soracaksın abi. Adamın halıyla ne işi olur ya?
Ama olunca yıkatın. Efendim?
Halı yıkamalarla alakalı röportaj yapıyoruz. Ben şimdi bayanlara sorayım, diyor ki adamlar sor. Adamın neyine sorayım abi?
Para bizden çıkıyor, doğrudur.
Ha, tamam.
Tamam, para bizden çıktığı için yılda bir kere yıkatma.
Ha. Şuraya ver diyorlar, veriyoruz işte. Biz buyuz abi.
He. Yılda bir kere.
<laughs>
Ya biz sadece mali işlere bakıyoruz. Paranın nereye gittiği belli değil.
Değil mi?
Evet.
Tamam. Hanımefendi siz halı yıkamaya veriyor musunuz?
Annemler veriyor.
Annenler veriyor.
Evet.
Annen nelere dikkat ediyor?
Güzel temizlenip temizlenmediğine, halıyı verdikten sonra.
Halıyı verdikten sonra güzel temizlenip temizle.
Evet.
Peki halıyla alakalı hiçbir sorun yaşadığını duydun mu annenin?
Hayır.
Al işte. Bildiğim bilim kurgu yok abi ya.
Bizim halıyı çalmıştılar.
Kurgucu bu ya. Kurgucu abi ya.
Bizim halıyı çalmıştılar.
Nereden çaldılar? Kurgu yapıyor abi ya. Bak ben size şöyle söyleyeyim. Halıyı yıkamaya vermeden önce benim size nacizane tavsiyem, bu adamın bir vergiye kayıtlı mı değil mi? Önce bir onu sorgulayın. Daha sonradan bu işi yaptığına dair riyakat sahibi mi? Yani ee, tam sen bu işi yapıyorsun da araba sürüyorsun, ehliyetin var mı dediğin gibi. Halı yıkama yapıyorsun, kalfalık belgen var mı? Ustalık belgen var mı? Hani sen bu belgelere sahip misin abi?
Abi Allah aşkına onları kim soruyor?
Bir daha söyle.
Kim soruyor onları?
Gel böyle kameraya doğru söyle.
Onları soran kimse yok ki. Alo ha.
Abi işte onu sorman lazım. Bak şurada.
Abi, abi şekil aynen bu.
Biraz önce bir te...
İnternete giriyorsun, halı yıkamacı. Alo selamünaleyküm. Metrekaresini kaça yık... Arayayım mı yanınızda halıcı?
<laughs> Arayayım mı diyor.
Sormuyorlar abi.
Ara hadi ara. Ara hadi.
Arayayım mı abi?
Tamam Üsküdar ara.
Hemen gelin. Gelin. Abi. Bir tane.
Tamam. Bize sorma. Adını da söyleme.
Tamam bak. Gelin halı yıkamacıyı arayalım.
Çek çek çekim yap. Şurada bir iki çekim al. Ara.
Bak gelin halı yıkamacıyı arayalım.
İsim neydi?
Fırat.
Fırat bu arada Ankaralı.
Abi nasıl? Ben Ankaralı değilim, Vanlıyım ama Ankara'da yaşıyorum.
Vallahi ama helal olsun abi. Ankara'da yaşıyorsun değil mi? Ankara bebesi olmuşsun çıkmışsın sen ya.
<laughs> Evet, uzun süredir Ankara'da yaşıyorum ben. Abi şimdi halıcıyı arıyoruz. Hoparlöre veriyorum.
Arkadaşlar bu arada hiç bakmıyoruz.
Bakmayın abi, ayıkmasın adam.
Ayıkma canım yerim ben seni.
Ayıkmasın ha.
Halı yıkama.
Alo selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Abi biz bir halı yıkatacağız da metrekaresini kaça yıkıyorsunuz?
Nereden arıyorsun üstadım?
Ankara'dan arıyorum abi.
Yok yani mahalle, semt neresi?
Ha Çankaya abi.
Çankaya'dan yedi lira abi mesela.
Metrekaresi kaç günde teslim ediyorsunuz abi?
Maksimum bir hafta abi.
Maksimum bir haftada. Sıkıntı yok diyorsun yani. He?
Belgesi, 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 belgesi var mı?
Aynen.
Abi bu halı yıkamanın belgeleri falan varmış. Onlar falan oluyor mu sizde?
Belgeden kastın ne üstadım?
Ben de bilmiyorum abi. Evdekiler sor dedi de ben de sorayım dedim.
Kalfalık, kalfalık belgesi, ustalık belgesi, kalfalık belgesi.
Yani fişi, faturası, her şeyi var bunların.
Ha fiş fatura kesiyorsunuz yani değil mi?
Tabii tabii.
Canını yerim abi, Allah'a emanetsin.
Kalfalık belgesi, ustalık belgesi.
Eyvallah.
Ya abi adam diyor fiş kesiyorum, sen diyorsun kalfalık belgesi.
Evet, sizi tanıyalım.
Ben Nurten Gündoğdu.
Nurten Hanım. Ee, şimdi ben bir soru sordum. Dedim ki hanginizin halı yıkamacısı dahi benim dediniz.
Evet.
Neye göre?
Neye göre? Temiz yıkıyorlar, lekesiz geliyor. Bir de benimkiler hep beyaz. Ee, istediğim şekilde geliyor. Ama bir yere yık verdim, beş kere daha geri gönderdim. Adını da söyleyeceğim.
Beş kere.
Evet. Ve, ve halılarımın içine etti.
Adını söyleyeceğim. Hadi söyle. Söyle adını söyle.
Adı
Söylemesin mi? Tamam.
söylemeyeyim.
Söyleme neyse.
Vallahi içine etti.
Tamam. Benim sorularımın arasında aslında halı yıkamayla alakalı yaşadığınız sorunlar neler diye soracaktım.
Mesela koltukta yaşadım bir sıkıntı. Dalga dalga kaldı.
Koltuk yıkamada.
Evet.
Halıları hangi sıklıkta veriyorsunuz? Şu kameraya bir bakar mısın abi?
Valla ben senede iki kere veriyorum.
Doğru mu? Tabii gitme ileri. Senede iki sefer halılarını veriyorsun.
Evet.
Koltukları senede kaç sefer yıkatıyorsun?
Valla bir buçuk senedir yıkatmadım, şimdi yıkatacağım.
Tamam. Benim de sana bir kardeşim olarak nacizane tavsiyem halılarını e, senede iki defa minimum, e, koltuğunda senede bir defa yıkatman senin açından daha iyi olacağını düşünüyorum.
Evet. Evet.
E, şöyle sıkıntı yaşamanızı bizi üzüyor ama e, bu da bir diğerlerine örnek teşkil etmesi açısından. Yani e, sorun yaşamamak adına nelere dikkat ediyorsun halı yıkamacıda?
Valla e, önceden yıkatanları araştırıyorum. Nasıl gelmiş, nasıl gitmiş. Halıya zarar ver. Çünkü halılarım pahalı benim halılarım. Zarar vermiş mi, ver, temiz mi, lekeli mi? Ondan sonra bazıları böyle gidiyor, pis gidiyor, daha berbat geliyor.
<laughs> Daha da berbat geliyor. Halı yıkamacı kirletiyor halıları değil mi efendim?
Da, evet. Hayır, ya sıcak yıkıyor, böyle yünleri birbirine giriyor. Renkleri karışıyor, soluyor.
Evet. Şimdi e, ben biraz daha şeye e, dikkat etmenizi sağlayacağım.
O yüzden
Yani bu pandemi sürecinden sonra da, pandemi süreci bittikten sonra da halılarınızı veriyor musunuz diye bir soru hazırlamıştı arkadaşlar ama ona hiç gerek kalmadı. Çünkü siz zaten titiz bir bayansınız anladığım kadarıyla.
evet.
Yıkatan bilinçli bir kadın. Ama halı yıkamaya verdiğiniz e, firmaya aradığınızda sizi nasıl karşılıyor?
İyi karşılıyor.
Ya telefonda nasıl karşılıyor? Yani aradığınız zaman e, X halı yıkama diye mi açıyor, efendim diye mi açıyor?
Efendim buyurun, Ortaçalı'da.
Efendim buyurun. Aa, bak mesela buna çok dikkat edin. Çünkü gelen insanların üzerinde işletmenin adı yazan bir tişört, e, arabasında bir logo olmasına bence çok dikkat edin. Yani bunlar sizin açınızdan yarın bir gün sorun yaşadığınız zaman en azından e, hakkınızı arayabileceğiniz, hakkınızı arayabileceğiniz bir merci var.
Aynen.
Nedir bu? İstanbul Kuru Temizlemeciler Odası.
Öyle mi?
Tabii beyefendi İstanbul Kuru Temizleme Oda Başkan Vekilidir. Yani bunların e, kayıtlı olursa en azından siz de e, hakkınızı arayabilirsiniz.
He.
O insanlar sizin hakkınızı sizden daha iyi arayacaklardır.
Ortaçalı oraya dahil mi?
Neresi?
Ortaçalı.
Ortaçalı. Neresi burası?
Ee, Kısıklı'da.
Kısıklı. Aa, kesinlikle. Bu İstanbul'un her bölgesi kayıtlı. Bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Size sağlıklı günler diliyorum. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.
Hijyen T V, temizlik sektörünün sesi.